Yüzümüzü sonsuz karanlığa çevirdiğimizde her zaman aynı okyanusun derinliğini hissederiz. Koskoca evrende milyarlarca yıldız ve gezegen arasında sahiden yalnız mıyız? Yüzyıllardır cevapsız kalan bu soru insanlığı hem dehşete düşürdü hem de en büyük hayallere sürükledi. Biz Güneş sisteminin sıcak küçük adasında kendi kurallarımıza göre yaşayan bir mavi gezegendik. Galaksi bizim için boşluktan ibaretti. Ama sonra uzaklardan gelen sesleri duymaya başladık. Kapımız çalındı. iki bin on yedide tuhaf pro şekilli bir cisim Oumuamua bizi hızla ziyaret edip uzayın derinliklerine karıştı. İki yıl sonra Borisov adında buzlu bir kuyruklu yıldız onu takip etti. Bu iki öncü bize şunu kanıtladı. Burası işlek bir cadde. Başka yıldızların etrafında doğmuş yabancı sistemlere ait materyaller serbestçe dolaşıyorlardı. Onlar evrenin bize gönderdiği ilk kartpostallardı. Ancak iki bin yirmi beş yılı bu kozmik ziyaretçi trafiğinde bir dönüm noktası oldu. İşte o zaman üçüncü ve en ilginç misafirimiz geldi. üç i Atlas. Şili'deki teleskoplar onu ilk yakaladığında adının hakkını verdi. Üçüncü yıldızlar arası ziyaretçi. İlk başta sıradan bir kuyruklu yıldız sanıldı. Ama çok geçmeden anlaşıldı ki Atlas'ın hızı ve yörüngesi sıradan bir cisim olamayacak kadar anormaldi. Bu cisim milyarlarca yıldır uzayda seyahat eden en eski gezegen miydi? Yoksa akıllı bir medeniyetin bize gönderdiği şifreli bir kozmik mesaj mıydı? üç i Atlas'ın sırları insanlığın evrendeki yerini sonsuza dek değiştirecek miydi? Atlas'ı diğerlerinden ayıran ilk şey Güneş'in boyunduruğundan kaçış hızıydı. Bu kuyruklu yıldız saatte yaklaşık iki yüz on bin kilometre hızla ilerliyordu. Bu normalde Güneş'in çekim gücüne kapılıp kapalı bir yörüngede kalması gereken bir cisim için aşırı bir süratti. Atlas bir daha geri dönmemek üzere Güneş sistemimizden geçip gidecekti. O bir gök cismi değil, bir uzay kurşunuydu. Bilim insanları onun izini sürdüklerinde şok edici bir tahminde bulundular. Bilgisayar simülasyonlarına göre Atlas bizden, hatta dört virgül altı milyar yıllık güneşimizden bile milyarlarca yıl daha yaşlıydı. O, galaksinin karanlık çağlarından kalma antik bir zaman kapsülüydü.
Ancak asıl muamma NASA'nın güçlü James Webb Teleskobu devreye girdiğinde yaşandı. üç i Atlas, Mars'ın ötesinde, yani Güneş'e hala çok uzak ve dondurucu soğuk bir mesafedeyken garip bir şekilde su buharı yayıyordu. Kuyruklu yıldızlar Güneş'e yaklaştıkça ısınır ve buzlarını buharlaştırır. Ama Atlas beklenenden on kat daha uzak bir mesafede bile inanılmaz derecede aktifti. Araştırmalar nihayet bu bilmeceyi çözdü. Kuyruklu yıldız ısı yüzünden doğrudan buharlaşmak yerine çekirdeğinden mikroskopik buz taneciklerini uzaya fırlatıyordu. Bu tanecikler uzayda yavaşça ısınıyor ve kilometrelerce geride buharlaşıyordu. Bu iki aşamalı dolaylı göz salınımı daha önce hiçbir doğal kuyruklu yıldızda bu kadar net gözlemlenmemişti. Atlas'ın kimyası da bize tanıdık değildi. Aşırı derecede su içeriyordu ancak diğer elementler çok azdı. Sanki bu kuyruklu yıldız bizim sistemimizden değil, evrenin bambaşka bir köşesinin farklı bir kimyasal reçetesiyle yapılmıştı. İşte bu kimyasal fiziksel anormallikler bir profesörün dikkatini çekti. Ve o an bilimsel spekülasyon en büyük insani korkuyla kesişti. Karşınızda Profesör Avi Loeb. Harvard Üniversitesi'nden bu saygın astrofizikçi, bilim dünyasının kabul görmüş sınırlarını zorlamaktan çekinmeyen bir isim. Loeb'un tezi basitti ama evrenin en büyük sorununu barındırıyordu. Böylesine eski, bu kadar hızlı ve bu kadar anormal davranan bir cisim doğal bir buz ve kaya parçasından fazlası olabilir miydi? Belki de bu milyarlarca yıl önce yok olmuş, çok gelişmiş bir medeniyetin geride bıraktığı bir teknolojik kalıntıydı. Milyarlarca yıl süren yolculuk boyunca kendini soğutmak ve korumak için tasarlanmış bir melez yapı. Loeb'a göre o anormal su fışkırması kuyruklu yıldızın içindeki bir sistemin atık gazı ya da koruyucu kalkanının bir belirtisi olabilirdi. Loeb bilim dünyasını uyardı. Atlas bizim için bir gözlem aracı veya bir kozmik çöp olabilir. Bu insanlığın evrende yalnız olmadığı anlamına gelmekle kalmıyor. Aynı zamanda bizim de birilerinin veya bir şeylerin radarında olduğumuz anlamına geliyordu. Bu spekülasyon hızla yayıldı. Çünkü insanlık olarak yalnız olmama fikri bilimin en soğuk duvarlarını bile yıkacak kadar büyük ve heyecan vericiydi. Acaba gerçekten de başka bir zekadan gelen nihai mektupla mı karşı karşıyaydık? Peki bilim dünyasının geri kalanı ne dedi? Çoğunluk bu iddiaları mantıklı bir ihtimal olarak değil, ilgi çekici bir spekülasyon olarak adlandırdı.
Astronomlar Atlas'ın belirgin bir kuyruğu olduğunu ve bu kuyruğun kimyasal olarak buz ve tozdan oluştuğunu doğruladılar. Bir uzay gemisinin bu kadar bariz bir kuyruk oluşturması mühendislik açısından mantıklı değildi. Astrofizikçiler başka yıldız sistemlerinden gelen materyallerin bizim sistemimizdeki materyallerden farklı olmasının çok normal olduğunu belirttiler. Atlas'ın tuhaf kimyası sadece galaksideki kimyasal zenginliği gösteriyordu. Yani üç i Atlas büyük ihtimalle bizim şimdiye kadar gördüğümüz en ilginç, en yaşlı ve en aktif doğal kuyruklu yıldızdı. Ama onun gerçek önemi başka bir yerde yatıyordu. Atlas fiziksel bir çarpışma tehlikesi değil, zihinsel bir sıçrama yarattı. Bize galaksinin düşündüğümüzden çok daha yabancı ve beklenmedik şeylerle dolu olduğunu göstermişti. Atlas en büyük bilmecemizin çözümüne giden en kritik anahtar olabilir. Dünyadaki yaşamın kökeni. Kozmik kurye fikri bilim insanlarını heyecanlandırıyor. Bu yıldızlar arası kuyruklu yıldızlar sadece birer uzay enkazı değil, galaksi boyunca hayatın temel yapı taşlarını taşıyan kozmik tohumlar olabilirler. üç i Atlas'ın aşırı bu zenginliği ve farklı kimyası onu bir zamanlar oluştuğu sistemden su ve diğer organik molekülleri dondurulmuş halde getirdiğini kanıtlıyor. Milyarlarca yıl önce bizim genç gezegenimiz oluşurken Atlas benzeri sayısız ziyaretçi güneş sistemimize çarptı. O zamanlar sıcak ve çorak olan dünyaya üzerlerindeki buzlu yükü, yani suyu ve belki de yaşamın ilk kimyasallarını bıraktılar. Eğer bu doğruysa bu evrenin herhangi bir yerinde yaşamın oluşma ihtimalinin düşündüğümüzden çok daha yüksek olduğu anlamına geliyor. Çünkü yaşamın temel malzemeleri yıldızlar arası bir yerden bir yere sürekli olarak panspermia, yani evrenin her yerine yayılma teorisini desteklercesine taşınıyor olabilir. Bizim hayatımızın kökeni komşu yıldızların tozlu artıklarında gizli olabilir. Atlas'ın bize anlattığı en önemli hikaye de buydu. Her yıldız sistemi biriciktir. Atlas'ın kimyası bize onun ait olduğu gezegen sisteminin bizim sistemimizden farklı bir kimyasal ve jeolojik süreçle oluştuğunu gösteriyor. Bu demektir ki galaksi sadece bizim gördüğümüz gezegenlerle dolu değil. Hayal bile edemeyeceğimiz kadar tuhaf, egzotik ve çeşitli yaşam formlarının ortaya çıkabileceği kimyasal ortamlara sahip. Artık bu ziyaretçileri ciddiye alıyoruz. Tahminlere göre her yıl yediden fazla yıldızlar arası cisim Güneş'in yakınından geçiyor. Onları inceleyebilmek için büyük projeler başlatıldı. Avrupa Uzay Ajansı bir sonraki yabancı ziyaretçi için beklemekte olan bir uzay aracı hazırlıyor. Görev basit. Bir sonraki yıldızlar arası misafir tespit edilir edilmez hızla fırlatılacak ve onu yakından inceleyecek. Başka bir yıldıza ait malzemeden doğrudan örnek alacak. Bu tarihin ilk galaksiler arası numune getirme görevi olacak.
Evrenin sırlarını keşfetmeye devam etmek için kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı lütfen unutmayın. Şimdi son akorla devam edelim. üç i Atlas artık gidiyor. Yörüngesi onu muhtemelen yeni bir yıldız sistemine doğru on milyon yıl sürecek yeni bir bilinmezliğe taşıyor. Arkasında cevapsız kalan bir soru işareti bırakıyor. Yalnız mıyız? Profesör Loeb'un teknoloji spekülasyonu bizi heyecanlandıran bir fikir olarak kalacak. Ancak bilimsel bulgular daha önemli, daha büyük bir gerçeği fısıldıyor. Galaksi düşündüğümüzden çok daha kalabalık. Yaşamın temel yapı taşları sürekli hareket halinde ve biz artık kendi bahçemize hapsolmuş değiliz. Biz bir kozmik trafik içindeki sürekli değişen, sürekli malzeme taşıyan devasa bir ekosistemin parçasıyız. üç i Atlas bize bizim gibi bir milyarlarca yıldız olduğunu gösterdi ve bu yıldızların her birinin etrafında hayatın tohumlarını taşıyabilecek sayısız kozmik mesaj dolaşıyor. Bir sonraki ziyaretçi kapımız çaldığında ne göreceğiz? Sadece buz ve toz mu? Yoksa evrende yalnız olmadığımızın bilim kurgu filmlerini bile gölgede bırakacak nihai ve şaşırtıcı kanıtını mı? Cevap ne olursa olsun biz o gökyüzüne bakmaya devam edeceğiz. Çünkü en büyük maceramız dışarıda, o sonsuz karanlıkta bizi bekliyor.